Ay ne güzel ya, kar yağıyor. Filmden bir kare gibi değil de ne? Şu kuleye gideceğiz. Bakın arkamda görmüş olduğunuz şu kuleye. Ucu gözüküyor. Lotte Tower orası.
Evet.
Bu ne? Güzellik ya bu. Sizi hep böyle atkıyla ve montla <laughs> karşılıyorum ama.
Mecburen.
Mecburen. Onurcuğum ikimizin de kahvelerini tutuyor. Bugün benim doğum günüm ya. Bugün 31 Ocak 2025. <laughs> Aynen.
Kahveyle kutluyoruz.
Aa, ama akşam içeriz ya biraz.
Evet tabii canım.
Ya bugün günlerden işte 31 Ocak 2025 galiba değil mi artık?
Hı hı.
2025. Çok değişik geliyor söylerken bunu.
Bana da ya, ben de hala alışamadım tam.
Ve 19,5 yaşındayım zaten. <laughs> Ben hep buçuklu yaşlardayım. Bugün Seul'deyiz hala. Yarın Busan'a gideceğiz. Şimdi bugün tren bileti... Bugün ben takıldım. Daha uyanamadım. Burada saat 10.47. Busan'a bilet alacağız. İki tane tren bileti. <laughs> Ben ne diyorum? <laughs> Ne konuşuyorsun Kardelen? <laughs> İki tren bileti alacağız gidiş dönüş. Orada 2 gece kalacağız. Busan buraya 1,5 saat mi uzakta Onurcuğum?
2,5. 2,5 saat.
2,5 saat uzaklıkta başka bir şehir. Ben nedense orayı teknoloji şehri diye duydum. Ama atıyor da olabilirim. Hiç emin değilim. Yazın daha güzel olan böyle hani zaten deniz kenarında olan bir şehir.
Evet.
Değil mi?
Evet. Daha ılımanmış hatta buraya göre. Güneyinde de kalıyor ya biraz güneybatı mı oluyor? Yok, güneydoğusunda yer alıyor, evet.
Güneydoğu oluyor galiba. Oraya gideceğiz. Orada 2 gece kalacağız. Ondan sonra yine geleceğiz buraya. Ve burada da 2 gece kalıp zaten 5'i çarşamba oluyor aynen. O 5'inde 10.45 uçuşumuz var. Bu kadar detay neden? Çünkü benim güney ay düğümüm Başak. Sadece astroloji anlayanlar anlar. Hiç önemli değil anlamıyorsanız yani sıkıntı yok. Detay seviyorum arkadaşlar ben o yüzden. Hava soğuk, biraz kar yağıyordu. <laughs> Hava durumu bildirenler var ya.
Şehir şehir.
Ay, dün şey yaptık işte, bilmiyorum en son nerede sizinle ayrıldık. Myeongdong'a gittik. Orası böyle alışveriş yapabileceğiniz bir bölge. Burada çünkü anladığım kadarıyla ve baktığımız, araştırdığımız kadarıyla ya 6 ya 7 farklı bölge var. Myeongdong'da alışveriş bölgesi ve böyle Olive Young'lar, bir sürü cilt bakımıyla ilgili ve başka alışverişle ilgili de aynen ayakkabı, yani hangi mağazayı ararsanız orada var, öyle diyeyim.
Çok fena.
Ama şunu söyleyeceğim. Benim çok sevdiğim bir güneş kremi vardı. Hatta şuraları bir yere koyarım. Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam en son 1000, 1100, 1200 TL falandı. Dün aldım 6 tanesini ne kadara gelmişti Onur?
6 tane o fiyata geldi gibi.
Evet. Bir de maske aldım. 6 tane aldım ondan. Bir de 2 maske aldım. Bir de bu arada testerlar falan veriyorlar. 1000 TL falandı yani. Ama bu arada bizim geldiğimiz şimdiki zamanda yani bayramları oluyor işte. %50 indirimde her şey. İnanamadım. O yüzden gitmeden bir daha bir gideceğim oraya. Böyle bir dolduracağım. Artık ben bir iki sene cilt bakım alışverişi yapmam. <laughs> Bu arada eğer astrolojiyle ilgiliyseniz Astrocardi yazacağım. Instagram hesabı açtım arkadaşlar ve bence gayet de katkı sağlıyordur astrolojiyle ilgilenenlere diye ben düşünüyorum. Her gün paylaşım yapmaya da özen gösteriyorum. Takibe alın eğer ki isterseniz. Değil mi Onurcuğum?
Bence kesin alın bu arada.
<laughs> Kendi reklamını yaptırıyor. Akrep burcusun ama sen istemezsen söylemezsin değil mi?
Neyi? Tabii ki de.
Gönlünden geçerek yani söylüyorum.
Çok.
Ay, araba geliyor. Şimdi size yerleri göstereyim, etrafı göstereyim. Bugün de bir kafeye gideceğiz. Ondan sonra böyle Temple Manastır değildi. Tapınak.
Tapınak.
Tapınak gezeceğiz. Ondan sonra
UNESCO mirası galiba ilk gideceğimiz yer. Sonra gideceğimiz yer de köy.
Hanok köyü.
Hanok.
Aynen, Hanok köyüne gideceğiz. Yani gezeceğiz işte, bakalım. Daha çok etrafı görürsünüz bugün. Görüşürüz. 19,5 yaşımdan selamlar olsun. <laughs> Bakın şu an kar yağmıyor ama dün bayağı yağmış. Bayağı yağmış dediğim de bu. İnanılmaz soğuk olduğu için hemen buz oluyor, don oluyor. Bakın buradaki karları gördünüz mü? Şu binaya bakın ya, çok güzel değil mi? Bina da değil de şu şahesere bak. Buna ne denir? Bina değil.
Tapınak.
Tapınak. Böyle evler yok ama değil mi? Tapınaklar sadece böyle.
İşte bugün gittiğimiz Hanok'ta biraz bunu hissedebileceğiz bence.
Şurada ev taşınıyor da bakar mısınız? Vinç'le çok komik. Çok güzel sokaklar. Şimdi biz buraya geldik de buraya mutlaka deneyin bence. Bence çok güzel. Daha denemedik bir şey ama Permet adı şu an. Permit, sorry. Sorry, sorry. Bake Shop. Bakın size gösteriyorum. Bence çok güzel. Zaten bu manastırın, manastır diyorum da tapınak işte. Tapınağın yanında bir yer. Şunlara bakar mısınız? Böyle şeyler nasıl olabilir? Bu etli, biz tabii vejetaryeniz ama şundan aldık bir tane. Peynirli ve zeytinli. Ekmekleri falan çok güzele benziyor. Ay.
Bu yumurtalı, bunu da denemek istedim de bacon var, domuz eti. Burada çok domuz eti tabii ki tüketiliyor arkadaşlar yani. Şöyle. Şundan aldık bir tane. Bu bal kabaklı ve peynirli. Ondan sonra bu domatesli ve pestolu. Bir tane bundan aldık. Çok güzel değil mi? Bakın. Şöyle. Bir de büyük ihtimalle şunu deneyeceğiz. Ama çok güzele benziyor. Şöyle göstereyim. Evet. Hava soğumasın.
Ay yasak diye ben ara sokağa gittim. Bunlar burada içiyor.
Bence dışarıda içebilirsin.
Evet, internetten baktım işte Ocak itibariyle yasak gelmiş aslında.
Ha, daha sert mi?
Evet. 100.000 won falan diyorlar. Korktum, ara sokağa gittim ya.
Ay.
<laughs>
Sokaklarda sigara içilmiyor arkadaşlar öyle. Her yerde kafanıza göre Kore'de sigara içmeyin.
İçiyorlar.
İçiyorlar da hani mesela metro çıkışının 10 metre uzağında falan içmen gerekiyor.
Evet. Evet. Ama öyle olmalı zaten. Ben İstanbul'da da metro çıkışında içmiyorum.
Kurallar var.
İçmesin kimse lütfen.
Ay.
<laughs> İyi misin?
<laughs> Evet, karın gazabı. Ya çok güzel yağıyor, görüyor musunuz? Bakın. Küçük küçük minik minik yağıyor ama. Onur senin üzerinden göstereyim. Bakın Onur'un saçlarına.
Aklar düştü.
통화량이 많아 연결이 안 되고 있습니다.
Şeyi söylüyorum bu arada. Yüreğim pır pır hayatım dırdır, dokunmayın ağlarım zır zır ye. Aklımda bu şarkı çalıyor. Filmden bir kare gibi değil de ne? Bu arada bugün biz tapınağa gidecektik ya normalde. Ama kapalıymış. Hatta sadece bugün kapalıymış. 31 Ocak Cuma. Bayram olduğu için. Neyse artık 3'ünde döneceğiz Busan'dan. 4'ünde gideriz diye düşündük iki tapınağa. Öyle. Ay ne güzel ya. Kar yağıyor. Şimdi Pier diye bir kafeye geldik. Hey. Hey. <laughs> Selam, aloha tekrardan. Şimdi ne diyeceğim biliyor musunuz? Şunu diyeceğim size. Kardan ve soğuktan biraz aklım gitti arkadaşlar. <laughs> Şu an rahatlıyoruz, çok rahatladım. Koreliler kamerayı çok seviyor. Gerçekten hani böyle hiç çekinmiyorlar. Bazen böyle hani bakıyorlar hani ama niye çekiyorsun gibi de baktıklarını hiç görmedim ya da öyle rahatsız olduklarını hiç algılamadım. Böyle nerede görsem hep hani gayet ılımlı ve sıcak yaklaşıyorlar. Hani böyle demin de hatta bir çocuk şöyle yapıyordu falan. Yani zaten seviyorlar bayağı ve bence onlar da çekiyor. Bu arada sokaklarda da yürürken ellerinde işte kamera olan çok fazla sanıyorum Koreli. Turist olduklarını düşünmüyorum, değil mi? Gördük Onur. Ve bayağı insan gördüm. Öyle yani hani buraya gelirseniz hani vlog falan çekmeyi düşünüyorsanız hiç çekinmeyin. Çünkü mesela Almanya'da özellikle ben Berlin'de bayağı şaşırmıştım yani hani onu sil falan diye böyle çok sert ya da Münih'te de hani Almanya biraz zordu. Gerçi birçok ülkede artık daha hani kolay yani bir şey demiyorlar. Olabildiğince de diğer insanları hani çekmemeye çalışabilirsiniz. Neyse yani ben çekiyorum genelde hani öyle etrafımı falan zaten görüyor hani çıkmak istemeyen de söyler ya da hani rahatsız olan da gidip ben o kamerayı burnuna sokmam diye de bir mantık yürütüyorum. Ay ben konuşamıyor muyum Onur? Konuşabiliyor muyum?
Konuşuyorsun.
Onur'la kahve içeceğiz şimdi yarım saat oturduktan sonra.
Evet, saç var ya.
Sen benim halime bak. Kardan ıpıslak olduk.
Evet.
Gayet yakışıklısın Onurcuğum.
Yoruldum. Teşekkür ederim.
Benim koalam. Ama sen kamerayı seviyorsun.
Ben kullanmayı seviyorum.
Evet seviyorsun. Aa, hayır bence seviyorsun, daha farkında değilsin.
Neler mümkün?
Neler neler. Öyle şimdi bir kahve içeceğiz. Burada da ters ışık oluyor. Ondan sonra nereye geldik bu arada? Gangnam'a geldik. Burayı bir gezeceğiz. Sonra ramen yeriz. Ondan sonra da Tower diye bir yer var demişti Onur. Hani orası herhalde açık hava değil çünkü bugün hep kar yağıyor.
Yok, kapalı.
Kapalı mı? Ha, orası kapalı değil, alan kapalı.
Hı hı.
Tamam, oraya gideceğiz işte. Bütün Kore'yi böyle üstten görebiliyormuşuz. Böyle. Ramen yemek istemiştik oysa ki <laughs> arkadaşlar ama vejetaryen lokantasına geldik. Çünkü her yerde domuz eti var. Pork belly. Limonatayı paylaşacağız Onurcuğumla. Burada makarna. Ama en önemlisi şu sos var.
Çok açım.
Ben de. Çok güzel film çekilirdi ve beni şurada falan çeker misin ışıklarda? Bu set muhteşem değil mi?
Tamam.
Şu an saat 7. Görüyor musunuz? Şu kuleye gideceğiz. Bakın arkamda görmüş olduğunuz şu kuleye. Ucu gözüküyor. Lotte Tower orası.
Evet.
Oraya gideceğiz. Yemek yedik falan. Bayağı kar yağıyor yani. Çok güzel, <laughs> çok güzel kar yağıyor.
Çok güzel gerçekten ya.
Gerçekten bakın yani. Böyle bir şey yok. Böyle kar yağıyor. Ellerim donuyor bakın. Bir elimde eldiven, bir elimde sizleri tutmak için şöyle bir ortam. Şöyle. Bu arada Onur, seni takip edebilirler mi?
Tabii ki isteyen etsin.
İsteyen. Onur'un Instagram'ını koyacağım şuralara ya da buraya. Çok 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 güzel fotoğraf çekiyor. Hatta fotoğraf işiniz olursa kendisiyle bir iletişime geçin derim. Şu an inmeye çalışıyoruz bu merdiven.
Bak o bize gülüyor bence. O var ya o.
Kim ya?
Şu bize gülüyor.
Yapacak bir şey yok yani. Nasıl inelim?
Yan basıyoruz. Ne yapalım? Düşelim mi? <laughs> Buz her yer.
Düşmeyi göze alamam. Ya ama şuraya bak, şuraya bakar mısınız? Onur şimdi benim burada fotoğrafını çekecek. Bu ne? Güzellik ya bu. Nehir donmuş. Ay. Neona bakın. Şu var ya, fındıklı bu. İlk defa denedim. Reklam değil zaten ama hani mukbang çekeceğiz burada yarın Onur'la. Değil mi Onur?
Evet.
Ama bunu denedik. Denedik ve çöpe atacağım. Size de göstermek istedim. Mukbang videosunu izlersiniz. Bu artık dayanamadık. Açtık yani. Birkaç şey daha açtık ama yarın alırız. En az bir 10-12 şeyimiz olsun bari ya da 15.
Bence de. En sevdiğimiz şey yemek yemek.
<laughs> Evet ya. Öyle yani bir yerde bulursanız bence deneyin. Fındıklı. Fındık seviyorsanız ekstra seversiniz. Öyle.
Kapanışı yapmaya geldim. İzlediğiniz için çok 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 mahalo arkadaşlar. Bu arada mahalo ne demek bilmeyenler için Hawaii'ce teşekkürler demek. Çünkü uzun zamandır vlog çekmiyordum. Biraz hasret kaldık bence. Ben özledim sizi. Bilmiyorum siz beni özlediniz mi? Yorumlarınızı da bekliyorum. Daha önce aranızda Kore'ye gidenleriniz oldu mu? Sol mu denir? Söl mü? Söl.
Yok.
Seul. Ben Söl. Seul. Seul'a gelenleriniz oldu mu? Geldiyseniz sizin deneyimleriniz nasıl oldu? Yorumlarda buluşalım. Aynı zamanda biz şimdi Busan'a gideceğiz ama Busan'da farklı bir vlog çekeceğim. Yani başka bir vlog başlatmak istedim. Yoksa çok uzun olacak ve ne kadar uzun olursa o kadar az izlenebiliyor gibime geliyor benim. O yüzden orayı ayrı bir de vloglamak istiyorum başka bir şehir olduğu için. Sonra yine gerçi Seul'a gelip orada 2 gece kalacağız. Bakalım, belki o da başka bir vlog olur. Böyle. Instagram'dan ya da TikTok'tan da takip etmek isterseniz şuralara bırakacağım. Ve destek olursanız da sevinirim. Çünkü her beğeni, işte her takip etmeniz etkileşim sağlıyor ve bu da benim kanala daha da motive bir şekilde devam etmemi de sağlıyor. Bu arada daha düzenli videolar da gelecek. Bilginiz olsun. Ve videoyu vlogu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz ve devamı gelsin isterseniz de vloglar, astroloji videoları ve Abraham videoları olacak sadece kanalda bundan sonra. Belki arada bir de bitenler gelir. Takip edip bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Başka bir vlog büyük ihtimalle dediğim gibi Busan vlog olacak sıradaki video. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle, neşeyle, coşkuyla kalın. Hoşçakalın. Ya da konuştum değil mi?
Bence gayet iyiydi.
Onur, saçım iyi mi sence? Yok.
İyi iyi.
İyi mi?
Gayet güzel görünüyor.
Tamam.